Değerli dostlar, bu bölümde sizlere bir hatıradan bahsedeceğiz. Kısaca günümüzdeki problemlere adeta röntgen çekercesine bir çerçeve çizen merhum yazar Mehmet Oruç abimizin yanındayken şahit olduğumuz bir hatıra. Efendim, bilenler bilir. Mehmet Oruç abimiz yazarlığının ve fıkıh bilgisinin haricinde gençlerin de sevgilisiydi. Annesine, babasına, belki de en yakın arkadaşına bile söyleyemediklerini gelir ona anlatırlardı. O da olabildiğince, elinden geldiğince onların dertlerine derman olmaya çalışırdı. Bütün gençleri elinden tutmak ve onlara hayatlarının her noktasında destek vermek için elinden geleni yapardı. Tabii bu afaki bir varsayım değil. Cenazesindeki ve defin esnasındaki gençlerin kalabalığı bir şey demeye gerek bırakmadan gerçeği ayan beyan ortaya koyuyordu. Efendim, aslında günümüzdeki öğretmenlere, gençlerle haşır neşir olanlara, ilim öğretmeye çalışanlara, namaz, abdest bilgisi vermeye çalışanlara, fıkıh öğretmeye çalışanlara bu işi nasıl yapacaklarını uygulamalı olarak anlatmış, uygulamış olduğu reçetenin ne kadar doğru ve isabetli olduğu da dediğimiz gibi cenazesindeki genç kalabalığından ortaya çıkmakta. Efendim, bu bölümde başka bir şeyden bahsedeceğiz ama bu mühim noktayı da ihmal etmeyelim dedik. Çünkü günümüzdeki gençler Mehmet abinin zamanındaki uğraşmış olduğu gençlerden belki de on kat daha zorlu. Akıllarını çelmek için etraflarında dört dönen düşmanların sayısı yüz kat artmış durumda. Ancak reçete günümüzde de en doğru reçete gibi gözüküyor. Yine afaki konuşmuyoruz, ondan öğrenip de uygulayanlardan görüp de aktarıyoruz. Mehmet Oruç abimize bu vesileyle yad ettikten sonra esas konumuza geçelim. Başka bir şey dedim ama aslında aktaracağımız hatıra abimizin anlattıkları aslında günümüzdeki eğitim eksikliğinin vakti zamanında nerelere sebep olduğunu gösteriyor. Yani geçmişte buna benzer yaşanan sıkıntılar sonrasında nasıl bir acı reçete ile karşılaşıldığı ve neticenin ne olduğunu gösteriyor. İki genç otururken şuradan buradan konuşuyor. Mevzu dönüp dolaşıp İslam dünyasının bugünkü haline geliyor.
Devamında aralarındaki konuşma hararetleniyor. Bu perişanlığın sebebi ne sorusunun etrafında dönen mühim noktalar. Dış güçler, ajanlar, Müslümanların birbirine düşmeleri falan derken peki bizim İslam alemi olarak hiç mi hatamız yok deyiveriyor gençlerden biri. Tabii başlar hemen Mehmet Oruç abiye dönüyor. O da tane tane anlatmaya başlıyor. Gelin biz de bu sorunun cevabını onun ağzından dinleyelim. Tabii ki hatalarımız var. Eğer olmasaydı bu hale düşmezdik. Gerçeğe varabilmek için kendimizi öz eleştiriye tabi tutmamız şart. Hep başkasını suçlamakla bir yere varılamaz. İsterseniz önce meseleyi biraz geriden ele alalım. Konunun iyi anlaşılması için İslam tarihi incelendiği zaman görülür ki İslam dünyasının en kuvvetli olduğu dönem yedinci ve on altıncı asırlar arasıdır. on yedinci ve on sekizinci asır Fetret devri, bir bakıma ayakta kalma mücadelesinin verildiği dönem. on dokuzuncu ve yirminci yüzyıl ise Batı'nın üstünlüğünü mecburen kabullenme ve onların kontrolüne girme devri. İslam dünyasının yükselmesini onuncu asra kadar Müslüman Araplar sağladı. on birinci asırdan itibaren bayrağı Türkler ellerine aldı. Türkler Bizans'ı çökerterek Viyana kapılarına kadar ilerlediler. Endülüs devleti de Avrupa'yı batıdan sıkıştırmaya başladı. Böylece Avrupa iki güç arasında sıkıştı. Bu kıskaç sebebiyle yarı vahşi bir hayat süren Avrupa gerçek bir medeniyetle tanıştı. Güçsüzlüklerini anladılar. Kendilerini tenkit etmeye başladılar. Bu öz eleştiri Avrupa'nın toparlanmasına sebep oldu. Birçok buluşların, üstün başarıların kaynağında zaten çaresizlik yatmaktadır. Avrupalılar Müslümanların başarısının ve kendilerinin başarısızlıklarının sebeplerini incelediler. En büyük eksiklikleri olan fen ve teknoloji Müslümanlardan alarak kısa zamanda geliştirdiler. Avrupa'da böyle gelişmeler olurken Müslüman dünyası elde edilen zaferlerin rehavetine kapıldı. Sahip olunan üstünlük sebebiyle Avrupalıları küçümsediler. Avrupa teknolojide, buluşlarda hızla ilerlerken Müslümanlar bu yenilikleri ciddiye bile almadılar. Müslümanların bir dezavantajı da zirvede olmaları. Çünkü zirvede kalmak zirveye çıkmaktan çok daha zordur. Zirvede rüzgarlar sert eser. Zirvenin düşmanları çoktur. Bir dezavantaj da insanın zirveye ulaşınca gayretinin zayıflaması.
İnsan isteklerine kavuşunca rahata düşkünlük, uyuşukluk hastalığına tutulur. Zirveye çıkmada en büyük etken olan aşk, şevk, heyecan kalmaz, makam mücadelesi ve mal mülk yarışı başlar. Bu kural her devirde, her medeniyet, her cemiyet, her cemaat ve millet içinde geçerlidir. Böyle durumda herkes külfetsiz nimet peşine düşer. Başka bir ifadeyle herkes birer mirasiyede olur. Herkes geçmişteki birikimden payını düşenin peşindedir. Her nimet külfet karşılığıdır prensibi unutulur. Vermeden alan hazır yiyiciler çoğalır. Halbuki ayet-i kerimede bilinsin ki insan için kendi çalışmasından başka bir şey yoktur buyurulmuştur. Bu tehlikeli hastalığa Müslüman alemi de maalesef yakalandı. Bunun neticesinde devlet ricali oyun, eğlence peşine düştü. Yeniçeri kendi vatanında sanki bir işgalci orduydu. İkide bir kazan kaldırdıkları için halkın ve padişahların korkulu rüyası haline gelmişti. Medreseler teknolojide yüz yıl gerideydi. Tekkeler tembellerin barınağı olmuştu. Memurluk gizli işsizliğin sığınağı durumundaydı. Aslında görünüş olarak medeniyeti zirveye çıkaran bütün müesseseler ayaktaydı. Fakat bunların gerçek temsilcileri maalesef yoktu. Bütün bunlar dinimizin yasakladığı şeylerdi. Zaten ne zaman insanın başına bir iş gelmişse bunun altında mutlaka dine uymamak yatar. Halbuki dinimiz boş kalmayı yasaklamaktadır. Ayet-i kerimede boş kaldın mı hemen başka işe koyul buyurulmaktadır. Aynı halde bile kalmak uygun görülmemektedir. Yine hadisi şerifte mümin gayretlidir, iki günü eşit olan zarardadır buyuruldu. Dinimizin emirlerine uyan kim olursa olsun muvaffak olur. Avrupalılar bilmeyerek de olsa bu emre uyup çalıştılar, çabaladılar, neticede zirveye ulaştılar. Değerli dostlar, işte sizlere geniş açıdan biz niye böyleyizin açıklaması. Hani bu kanaldan, bu ekranlardan sizlere hep ecdat şöyleydi, böyleydi diye güzelliklerini, iyiliklerini ve şanlı geçmişimizi anlatıyoruz ya. Bu bölümde de bu güzelliklerin nasıl elimizden gideceğini paylaşmak istedik. Hani Kanuni'ye cevaben demiş ya Yahya Efendi, neme lazım diye. Siz anladınız onu. Bu bölümü de burada noktalıyoruz efendim. Tarihimizi hatasıyla, sevabıyla öğrenelim. Öğretelim ki geleceğimize misal olsun. Bu vesileyle tekrardan Mehmet Oruç abimizi hayırla yad ediyor. Onu ve Yakın zamanda vefat eden Mehmet abimizin en yakın dostlarından olan Ramazan Mercan abiye de Allah-u Teala'dan rahmet diliyoruz. Geleceğimizi imar mı etmek istiyorsunuz? Önce geçmişimizi mamur ediniz efendim. Görüşmek üzere.